on bir. Akşam. Ama tesadüf yoktu ki. Her şey hayatın matematiği değil miydi? Gece inmişti. Eden'in uydusu Ütopya'nın ağaçların arasından süzülen sarı ışığı altında Enokların arazisinden geçip Spinaylar'ın bataklığına yaklaştıkça Sonje derin bir nefesle içinde hissettiği sıkıntıyı dışarıya atmaya çalıştı ama imkansızdı. Numi'nin varlığı her hücresinde hissettiği bir direnç oluşturuyordu. Rahatsız bir merak gibi aklında geziniyordu. Ne oluyordu? Neyse ki bataklığa varmak üzereydi. Petrol suyuyla dolu, sıcak bataklığın mineraller bakımından zengin suyunun şifalı kokusu yayılmıştı havaya. Evrenin iyileştiricileri olarak bilinen Spinayler, diğer ırkların bu bataklıkta doğum yapmasına, ağır yaralılarını suya uzanarak iyileştirilmelerine izin verirlerdi. Şifalı olmasına rağmen, tuhaf kokusuna ve yanıcılığına rağmen gezegenin derinliklerinden gelen bu sıvı, Eden'deki en değerli şeylerden biriydi. Bazı ırklar bu suyun gezegenin kanı olduğuna inanırlardı ki, Baruch'un ailesi de bu ırklardan biriydi. Evrende dört elementin bir arada bulunduğu çok az gezegen vardı ve sadece o gezegenlerde buna benzer mineraller çıkardı. Ama diğerlerine nazaran bu petrol suyu da Eden'deki her şey gibi burada çok daha saftı. Bu suda iyileşmek için diğer galaksilerden gelen ziyaretçiler Spinayler'in isteğiyle şükürler olsun ki yüz yıldır kısıtlanmıştı. Ateş elementinin bir ırkıydı Spinayler. Yerin derinliğinde bu suyun oluştuğu taş kütlesinin içinde yani kaynakta yaşarlar. Gece ancak fotosentezle karbondioksit üretildiğinde havadaki oksijen oranı düşünce bataklığın yüzüne çıkarlardı. O yüzden dün onları Niyaka'nın doğumunda görmek çok şaşırtıcıydı. Havadaki oksijen ateş kaynağı olan vücutlarının alev almasına neden olduğundan yüzeye çıkarken vücutlarını tamamen kaba çamurla kaplarlardı. Bu kaba çamur yaydıkları ısıyla pişer ve sertleşirdi. Genelde kabuklu görünüşlü ve ısı yayan bir ırktı bu. Ama o kabuğun altında da magma yumuşaklığında sıcacık, duygu doluydu derileri. Alev almak onlar için pek de sorun değildi aslında. Zaten ateşin içine doğmuşlardı. Ama bataklığın etrafında bulunan orman gibi yanıcı ağaçlarla dolu bir yerde alevler içinde gezmeleri kesinlikle yasaktı. Eden'de yaşayan her ırk ailesi kendi evriminin üst düzeylerinde olduğundan çiğ'ye hizmet etmeyi seçmişti. Her oluşun birbirine bağlı olduğunu, bir bütünün parçaları olduklarını hepsi bilirdi ve bir ırkın diğerine bilerek zarar vermesi asla söz konusu değildi. on sekiz ırkın her birinin en verimli şekilde evrimleşmesi için gerekli olan tüm deneyim, besin, öğreti, biyolojik ya da ruhsal her etki ustanın yönetiminde yüklenmişti bu gezegene. Irklar kendi aileleriyle birlikte kendi bölgelerinde yaşıyorlar ve ahenk içinde birbirleriyle de iletişime geçebiliyorlardı. Bataklığa vardıklarında petrolyumun sıcaklığıyla hava o kadar ısınmıştı ki Sonje de Numi de ter içindeydiler.
Numi'nin elindeki kurşun tulum ısınmaya başlamıştı. Bataklığın siyah, yoğun kıvamlı suyundan kalkan buhar, gecenin karanlığına beyaz bulaştıran sisli bir etkiyle etrafı kaplamıştı. Numi, bataklığın girişine geri dönüp kurşun tulumu bıraktı. Kollarını sıvadı. Sonja bakışlarını ondan hızla çekip bataklığın kıyısındaki dev gongu dört kere çalarken Numi kıyıdaki çamura yine bulanmaya başlamıştı. Onu engellemek istedi Sonja ama tuttu kendini ve cildinin pürüzsüzlüğünün nedeni bu çamur muydu diye düşünürken kıyıya yürümek için birkaç saniye gecikse de aklını silkeleyip ilerlemeye başladı. Numi'ye bakmayacaktı. Yerin altına titreşimler ileten özel bir teknolojiyle tasarlanmış gong dört kere çalındığında spinaylar bir insanın bataklığa geldiğini anlarlardı. Herhangi bir spinaynin gece yoğunlaşan karbondioksite güvenip topraklanmadan suya çıkması ihtimaline karşı gelen ziyaretçileri korumak adınaydı bu haberleşme. Gongun çalınmasından birkaç saniye sonra suda büyük kabarcıklar belirmeye başlarken Sonja aldırış etmeden kıyıya yürüdü ve yaralı ayağını sıcak suyun içine yerleştirdi. Bu sıcaklıkta herhangi bir sıvı o ayağı parçalayabilirdi ama petrolyum hücreleri yenilerken sıcaklık da yaranın kanamamasını sağlıyordu. Binlerce yılın bilgisi vardı bu sıvıda. Dokunduğu her şeyi olması gereken forma getirmek için bilginin birikmesi, sentezlenmesi, dinlenmesi gerekirdi. Kabarcıkların içinden bir spinay belirdiğinde suratındaki çamuru spinay toprağıyla tazeleyen Numi istem dışı bir ses çıkardı. Çocukluğunda bir spinay ile karşılaşıp az daha tutuşunca büyük şelaleden atlamak zorunda kalmıştı ve yaşadığı boğulma tehlikesi yüzünden o günden beri sudan korkar olmuştu. Suyun yanında hep temkinliydi, bir de spinaylerin yanında. Bunca tuhaflığına bir de su korkusunun eklenmesi inanılır gibi değildi. Bu da bir eksikliğe dönüşmüştü zamanla. Sonja bu kadar sevmese sulara dalmayı belki çok da önemli olmazdı ama önemliydi. Çünkü aslında Sonja ile aralarındaki uçurumun merkeziydi bu su korkusu. Sonja'nın ayağındaki yarayı gözleriyle görmese bataklığa kendisini sinir etmek için bilerek geldiğine yemin edebilirdi. Petrolyumdan çıkan Spinay, Sonja'nın arkadaşı Roxje'ydi. yirmi yıl önce Numi'nin suya düşmesine neden olan kişi. Ne büyük tesadüftü bu. Ama tesadüf yoktu ki. Her şey hayatın matematiği değil miydi? Maviden turuncuya dönmeye başlamış rengiyle Roxje, petrolyumdan önce kafasını çıkardı ve petrolyumun üstünden süzülürcesine ilerideki çamur avlusuna doğru kaydı. Boyu bir metreden kısa olmasına rağmen vücudundan yayılan renk etrafına bir hare oluşmasına neden oluyor ve sanki boyu bir buçuk metre gibi gözüküyordu. Spinayler şekilleri birbirlerine tıpatıp benzeyen, sadece aura renkleri farklı yaratıklardı. Vücutlarının ön kısmında bulunan hem kol hem ayak olarak kullanabildikleri altı uzuvları vardı. Bu uzuvların her birinin ucu bir balık gibi ağlı yapıdaydı. Toprağın üstünde bir örümcek gibi hızla hareket edebilirler, her yere tırmanabilirler ve sıvılar içinde su olmadığı sürece çok hızlı yüzebilirlerdi.
Ateşten var olan bu ırka suya düştüğünde ne olduğu Eden'de hep bir merak konusuydu ve Numi ne olduğunu gören iki kişiden biriydi. Çünkü şelaleden suya düştüğü o gün Roxy onu kurtarmak için suya girmek zorunda kalmıştı. Bir Spinai ateşini kaybettiğinde söner, kurur ve toprağa dönüşürdü. Eden'in topraklarının verimliliğinin binlerce yıllık Spinai toprağından kaynaklandığına inanılırdı. Çok eski zamanlarda bazı gezegenlerdeki ilkel ırkların verimli topraklara sahip olabilmek için Spinai'leri avlayıp suya attığını, oluşan çamuru arazilerine taşıdıklarını anlatmıştı Baruch. Daha kötü gezegenler de vardı. Varlıkların birbirlerini köle olarak kullandıkları, hatta birbirlerini öldürdükleri gezegenlerden bahsetmişti komşuları Enok. Bedenlenmiş Çiğ'nin nasıl bu kadar ilkel olacağını ne kadar düşünürse düşünsün anlayamıyordu Numi. O zamanın ilkellerinin verimli topraklara sahip olabilmek için feda ettikleri Spinai'lerin her yarayı iyileştirecek güçte petrol suyunun kaynağı olduğunu bilmemelerinin çok acıklı bir hikaye olduğunu düşünmüştü hep. Ya da gerçek bir ilahi adalet. Yağmaladığın her can aslında kendi canındı. Spinai'leri verimli topraklar için feda etmek yerine koruyanlar, ölümsüzlüğe ulaşabilen uygarlıklar oluşturmuşlardı. Evrende soyları tükenmekte olan ve usta tarafından korunan bu ırk, ateşin hayata dönüştüğü bu noktada evrimlerini tamamlamaya çok yakındılar. Roxy çamur avlusuna dalıp maviden turuncuya alevli vücudunu iyice çamura buladı ve üzerine yapışan çamur sıcaklıkla hemen kuruyup sertleşince etrafındaki aura kayboldu ve sanki boyu küçüldü. İki ayağının üstüne kalktı, yukarıdaki kısa ayaklarını yana sarkıtırken ortadaki ayaklarını en alttakilere doladı. İnsanlarla görüşürken insansı bir şekil almaya dikkat ederlerdi Spinai'ler. Binlerce yıl süren soykırımın mirasıydı bu görüntüde uzlaşma istekleri. Roxy kendilerine yaklaşırken bir tek maviden turuncuya dönmüş gözlerinin içi ateşle parlıyordu. Bu kadar tehlikeli olabilecek bir yaratığın nasıl olur da esir alınıp köleleştirilebildiğini, suya atılıp toprağa yedirildiğini hayal edemedi Numi. Neden diye düşünürken Roxy cevapladı. Çiğ'ye zarar verecek herhangi bir hareket içimizdeki ateşe ihanettir. Bu konuları bizimleyken düşünmemenizi rica ederim. Bizi daha da ısıtan konular bunlar. Alevlenmek istemeyiz. Sonja kafasını kaldırıp arkadaşının söylediklerini anlamaya çalıştı. Anlam veremeyince Numi'ye baktı. Numi ne düşünmüştü ki? Numi suratının sıcaktan kızardığının düşünülmesini umarak bir an sustu. Sonra suçluluğun yüklediği inatla Sonja'ya günah çıkardı. Aklıma geldi. Düşündüm, ne yapayım? Spinailer elektrik akımıyla oluşan her şey gibi düşünceyi de deşifre edebiliyorlardı. Numi Roxy'ye dönüp sessiz bir bakışla özür düşündü. Roxy gözünü bir kez kapatıp onayladı Numi'yi. Spinailer karşılarındakini onaylamak dışında göz kırpmazlardı.
Sonje, Roxy'ye Spinaice bir şeyler söyledi. Öğrenmesi çok zor bir dildi bu. Ancak onlardan biriyle bağ kurarsanız, yani ancak bir Spinai beyninize dil kodunu yüklerse öğrenebileceğiniz bir dildi ve kendi ailesiyle bile iletişim kurmakta zorluk çeken Numi'nin bir Spinai ile bağ kurması söz konusu bile olmamıştı. Özellikle de Roxy ile yaşadığı kazadan sonra. Sonje ve Roxy'nin tuhaf dildeki sohbeti devam ederken, Sonje'nin kendisi dışındaki herkesle, her türlü nasıl da iyi anlaştığını düşündü Numi. Üstelik Spinaice bile öğrenebilecek kadar. Kendini her zamanki gibi yalnız hissetti. Aslında hissettiğinin yalnızlık değil, fazlalık olmakla ilgili bir duygu olduğunu düşünürken, Roxy'nin düşünceleri okuyabileceği geldi aklına ve hemen düşüncelerini bataklığı saran ateş ağaçlarına verdi. Bataklıktan beslenen ağaçlar petrolyumun renginde siyahi yeşil ve inceden inceye ateş damarlıydılar. Damarlarında akan şey lava benziyordu ve dokunulduğunda hissedilecek sıcaklıktaydılar. Bu, ortamın niye bu kadar sıcak olduğunu açıklıyordu. Bataklığın etrafındaki her şey ateşle hayat bulmuştu ama yine de yüksek bir alevde yanıcıydılar. Bu ağaçları ilk gördüğünde nasıl da şok geçirdiğini hatırladı Numi. Sonja ayağını bataklıktan çıkarmış, iyileşmek üzere olan yarasını Roxy'ye gösterirken Numi de ateş üzümlerinden yemeye karar verdi. Bu gezegende Jaguala'dan sonra en sevdiği meyveydi bu. Sıcak kayaların yanından uzanarak bazı ağaçlara dolanan sarmaşıkların ucunda leylak renginde yanarlı dönerli bir korlukta parlıyordu üzümler. Sanki içlerinde kor bir ateş vardı. Sadece olgunlaşan üzümlerin salkımında on iki üzüm olurdu. on ikiye tamamlanmış salkımdan bir üzüm bile yemek ağzınızın birinci derecede yanmasına neden olabilirdi. Numi salkımlara bakıp on ikiyi tamamlamış bir salkım buldu ve salkımdan sadece bir tane ateş üzümü kopardı. Elle tutulduğunda yakıcı bir etkisi olan bu üzüm ağzın içindeki ıslaklığa temas eder etmez garip bir çabuklukla hemen ısısını kaybeder ve içindeki ateşin özündeki tadı salardı. Ağzına attığı üzümü yutarken ağzından çıkan dumanla eğlendi. En fazla üç tane yiyebilirdiniz. Vücudun ısısını yükselten ve ateşe dayanıklılık veren mucizevi bir meyveydi bu. Bir tanesi bile hemen hissettirirdi kendini. Vücut ısısı yükselince sanki ortam serinlemiş gibi geldi Numi'ye. Sürdüğü çamur sertleşti. Biraz önce neredeyse elini yakacak sıcaklıkta olan ağacın ateş damarlarına dokundu. Artık ağacın ısısını çok az hissediyordu. Kendisi de yükselmişti. Sonje, Roxy'nin parmağındaki çamuru sıyırıp karanlıkta onun parmağından çıkan korun ışığında dikkatle iyileşen yarasına baktı. İnce bir kabuk dışında yaradan eser kalmamıştı. Gitmek üzere ayağa kalktığında gözleri Numi'yi aradı. Bir an telaşlandı. Ama neyse ki Numi ateş üzümlerinin orada ağaçları okşuyordu. on sekiz yıl önce henüz bu bölge Numi'ye yasakken gizlice Sonje'yi takip edip buraya gelmiş, Bu üzümleri keşfedip bir salkım yemiş ve ateş komasına girmişti. O zaman daha otuz yedi yaşındaydı ve onu ateş içinde bataklığın kenarında bulan Roxje olmasa belki çiğsini kaybedebilirdi. Roxje onu tepenin ardındaki şelaleye taşımış ve suya koyup ateşini düşürmeyi başarmıştı ama baygın olan Numi aniden uyanıp daha önce hiç görmediği küçük Spinai karşısında görünce korkmuş ve şelalenin tepesinden suya düşmüştü. Numi'nin ardından atlayan Roxje kendi hayatı pahasına Numi'nin hayatını kurtarmıştı belki ama Numi hep tedirgindi Spinai'lerin yanında. O gün Sonja yetişmese Roxje de çiğsini kesin kaybederdi. Roxje'nin ateşi soğurken, yer yer bedeni toprağa dönüşürken son anda onu bataklığa taşıyıp kurtarabilmişlerdi. Aile Numi'ye göz kulak olmadığı için Sonja'yı suçlamış ve dört yıl bataklığa gitmesini yasaklamıştı. Eden'in yılına göre otuz yedi yıl bebek sayılırdı. Ana eğitim bile kırkta başlıyordu. Ama aslında hepsi Numi'nin hatasıydı. Varlığıyla yol açtığı birçok sorun yetmezmiş gibi bir de aralıksız takip edildiğini keşfetmişti Sonja ve iyice sinir olmuştu Numi'ye. İstenmeyen bir kuyruk gibiydi. Sonja Roxje ile vedalaşıp bataklığın ucundaki Numi'ye bakmadan çıkışa doğru ilerlerken ona bağlandı. Daha fazla onunla vakit geçirmek istemiyordu. Onu tamamen aklından çıkarmak, ondan özgürleşmek istiyordu. Çünkü bugünkü görüntü hala sinsi bir his gibi pusuda bedeninde geziniyordu ama Sonja sürekli kendi kendine tekrarlıyordu. Bu kız her şeyiyle ilkeldi. Ne konuşacaklarsa hemen konuya girip bitirecekti bu işi. Ona bakmadan bataklığın çıkışına ilerlerken çok vaktim yok, konuşabilirsin diye düşündürüp kısa kestirdi. Numi Sonja'nın yanına yetiştiğinde umursamazlığından rahatsız olsa da onun hep böyle olmasına alışık, sıkkın, aklındaki düşünceleri toparlamakta zorluk çekerek bağlandı ona ama çok gergindi ve bağlantısı koptu yine. Sonra geri dönüp unuttuğu kurşundan tulum kucaklarken kendini sorguladı. Niye onunlayken hep böyle oluyordu? Sonja dönüp bir an ona baksa da gözlerini çekti hemen. Numi'nin çamurlu olsa da kumaşlara sarılmamış incecik bedenin kadınlaşmış hali tehlikeli bir tuzak gibiydi. Ne zaman dönüşmüştü bu forma? Ne kadar zamandır bedeni böyleydi? Ona bakmamak için kendine kurallar koyarken kas katı döndü önüne. Yürümeye başladı. Numi kucağında kocaman kurşun tulumla peşine takıldığında bir daha bağlanmak istedi ona ama bağlantının yine kopabilme olasılığına karşı iyice gerildi ve koşup önüne geçti. Fakat Sonja durmadı, yürümeye devam etti ve Numi de önünde geri geri yürürken mırıltıyla konuştu. Burası çok güzel bir gezegen. Sonja ona bakmamaya özen göstererek tepkisiz başını uzaklara çevirdi. Sonja'nın tavrının üzerinde yarattığı sıkıntıyı kamufle etmeden Numi stresle "Çok sıkılıyorsun benim yanımda değil mi? Sana tuhaf geliyorum" derken iyice önüne geçti Sonja'nın ve dümdüz baktı ona. Anlaşılmak için yalvarırcasına. Ama Sonja hemen kaçırdı gözlerini. Gözleri hala uzaklarda, Numi'nin aniden bu kadar içselleşmesinden biraz sarsılmış durdu Numi'nin karşısında. Soğukkanlılığını koruyarak bir şeyler söylemek istedi. Evet demek istedi ama ilk defa bu doğru değildi. Hiçbir şey demedi. Derin bir nefes alıp hala ona bakmadan "Neyin var senin?" diye sordu.
Seni suçlamıyorum. Biz çok farklıyız. Sizin yanınızda ben çok farklıyım ve bu benim de hoşuma gitmiyor, dedi, sustu. Sonja sessizlikten ne kadar rahatsız olsa da, kendi bedenine yakın duran Numi'nin etkisini ne kadar her yanında hissetse de tek bir kelime bile etmemesi gerektiğine karar verirken gözü bir an ona kaydı. Yine çamurlara bulanmış suratı sanki bu sefer dudaklarının kıvrımlarını saklamamıştı. Yoksa Ütopya'nın sarı ışığının etkisi miydi bu şekillerin kıvrımlarını daha da dramatikleştiren? Hemen bakışını uzaklara çekip bekledi. Tedirgindi. Daha önce hiç olmadığı şekilde tedirgindi. Niye bu kadar tedirgin diye düşündü Numi. Buraya hiç getirilmemeyi isterdim. Biliyorum ki bu benden sonra senin de en çok istediğin şey olurdu diye lafa girerken Sonje'nin tedirginliğinden daha da tedirgin oldu. Ona verdiği duygu bu derecede rahatsız edici miydi? Sonje itiraz etmek için ağzını açtığında Numi lafına devam etti. Uzatmayacağım. Ben buraya ait değilim. Sonje'nin bakışı ona kaydı ve hiç istemese de sabitlendi. Yüzünde bu kadar az çamur varken ona bakmak ne kolaydı. Numi çok uzun süredir ilk defa onun kaşlarını böyle havada ve gözlerini de bu kadar şaşkın görüyordu ve nihayet dikkatini yakalamışken sakin olmak için kendiyle savaşarak devam etti. Yardımını istedim çünkü bir tek sen varsın beni ustaya götürebilecek. Sonja konuyu anlar anlamaz suratındaki şaşkın ifade sabrı taşmış bir ifadeyle birleşti ve Numi'yi geçip giderken yine mi ustaya gitme konusu? Numi yeter artık. Ustayı görmek istiyorsan babamla konuşursun. Ailemizin arkasından dolanıp gizlice ustaya gitmen gerekmez. Kimse seni zorla tutmuyor. Babama git ve onunla hallet meseleni, dedi. Sinirine hakim olmak istiyordu ama her altı ayda bir Numi'nin bu ustaya gitme krizine katlanamayacak kadar yorgundu. Yoluna devam ederken arkasında bir sessizlik hissetti. Sonra da şıngırtıyı duydu. Dönmeden yürümesi gerektiğini biliyordu ama refleksle dönüp baktı ve pişman oldu. Numi patikada durmuş, gecenin içinde bile rengarenk olan ormanın ortasında kucakladığı kurşun tulumu ucundan tutup yere bırakmış, incecik, narin bir gölge gibi dikiliyordu. Kızmak istedi Sonje ama aklı Numi'nin şımarık kaprisinden incecik figüründe iki yuvarlak çıkıntı gibi duran göğüslerine takılmıştı. Kalbinin ritmi başıboş şekilde atarken takıldığı yerde daha uzun sürede kalabilirdi ama bir gariplik vardı. Yoksa ağlıyor muydu? Evet, ağlıyordu. Oh dedi Sonje'nin zihni. Resmen bu tuhaf etkiden nihayet özgürleşti. Narinliğini, bedenini incelemekten geçip şımarık, doyumsuz, düşüncesiz bir yaratığın yaptığı gibi mızıklanıyor olmasına vardı fikri ve ilkelliğinde durakladı. Her tuhaflığına rağmen onu bu kadar seven bir ailesi olduğu için çiğe şükretmesi gerekirken tüm acizliğiyle ağlıyordu. Hem de ne için? Hiçbir şey. İlkel. Sonje'nin söylemek istediği çok şey vardı ama bu ağlama seremonisinden olabildiğince çabuk uzaklaşabilmek için kısa kesmesi gerektiğini biliyordu. Hızlı ve net bir şekilde konuştu.
Yeter artık. Kendine gel. Çiğ'ye şükret. Annem bu halini görse... Ama Numi hazırlıklıydı ve konuya girdi. Anlamıyor musun? Eve gitmek istiyorum. Ben buraya ait değilim. Baruch Baba sürekli buranın benim evim olduğunu, zamanı gelince bütün cevapların bana açılacağını, deneyimin ne kadar kutsal olduğunu ve içinde kaybolmayı ya da deneyime sahip olmayı seçebileceğimi söyleyip duruyor. Ustaya gitmek istediğim her defasında bana onun sorumluluğunda olduğumu, ustanın benimle ilgili herhangi bir karara karışmayacağını, inisiyatif kullanacak olgunluğa geldiğimde evrenin bana cevap kapılarını açacağını söyleyip duruyor. Zamanı gelince deyip duruyor. Artık inanmıyorum buna. Keşke suya atılıp çamura dönüşebilsem ve toprağa saçılıp yok olsam. O zaman içimde hissettiğim bu yabancılık belki azalır. Eve gitmek istiyorum. Baba izin versin ya da vermesin, dedi hıçkırıklara dönüşen ağlamasıyla savaşarak. Numi'nin gözlerinden akan suların ne kadar da inanılmaz gözüktüğüne ve suratındaki ince çamurda bir yol açarak nasıl da ilerlediklerine dikkat ederken Numi'nin lafının bittiğini biraz geç fark etti ama söyleyebileceği bir şey yoktu doğruyu söylemekten başka. Ne yapmamı istiyorsun Numi? Evden kaçmana yardım mı edeyim? Eden'in bir köşesinde senin çiğsiz bedenini bulmak için sana yol mu göstereyim? Ustanın bildiğini babamın bilmediğini mi sanıyorsun? Sana zamanı gelince dediyse zamanı gelincedir Numi. Beni buna karıştırma, dedi ve dönüp yoluna koyuldu. Bu ilkel mızıldanmalar artık yetmişti. Sonja önce sırtında sonra omzunda hissetti darbeyi. Ne olduğunu anlayamadan darbe kafasına indi. Darbenin Numi'den geldiğini şok içinde algıladığında elini kaldırıp korudu kendini. Numi'nin darbeleri hala devam ederken onu kendinden uzaklaştırmak için hafifçe ittirdi. Numi sarsılarak birkaç adım geriledi. Kendisine şok içinde bakan Sonje'nin suratına ağzını kocaman açıp bağırdı ve elindeki dalın sivri ucunu kendi avucuna batırıp saplayıncaya kadar ittirdi. Kendini kanattı. Sonje şoktaydı. Numi'nin kendi çiğsine zarar verdiğini ilk defa görüyordu. Hatta bu gezegende birinin kendine zarar verdiğini ilk defa görüyordu. Yaşadığı şokla müdahalede birkaç saniye gecikse de hemen atılıp Numi'nin avucunun içine sapladığı sopayı çekip aldı. Ona uzandığında Numi çoktan koşup gitmişti bile. Şoku devam ederken Numi'nin elindeki yaraya rağmen koşup ağaçlara tutunduğunu, bir ağaçtan diğerine ustaca atlayıp uzaklaşmasını seyretti ardından. İlk defa biri ona vurmuştu. İlk defa birinin kendi bedenine zarar verdiğini görüyordu. Bunun ne anlama geldiğini bile bilmiyordu. Canı acımamıştı ama tanık olduğu şiddet hiç insana ait bir davranış değildi. İlkellik vardı her darbede. Daha doğrusu Numi'de. Belki de ona karşı bu kadar açık konuşması doğru değildi. Sonuçta kendi bölgesini korumak isteyen bir hayvan gibiydi Numi. O an nihayet Numi'ye dair var olan tüm düşüncesini sentezledi ve net bir sonuca vardı. Bu kız henüz evrimin çok daha alt tabakasındaydı. Kesinlikle. İşte sorun gerçekten de buydu. İlkellik.